Yani merhaba.
Selam.
Bugün çok yeni bir konseptimiz var. Şu ana kadar keşfedilmemiş. Bak hiçbir YouTuber'ın <laughs> çekmediği bir konseptimiz var. Şehirleri tanıtıyoruz ama üniversite yüzüyle tanıtıyoruz.
Nasılmış bak. Ha, o ne kadar orijinal. <laughs>
Biliyorsun biz biraz orijinalliği seven bir ekibiz. Kahin Şehirler'de herkes hoş geldi. Sen de hoş geldin. Bugün senin engin tecrübelerinden yararlanmak istiyoruz.
Hoş bulduk.
Onlarca şehir, onlarca yıl, onlarca gezi yapmış bir insan olarak. Sanırım ışınlanmayı da keşfetmiş olabilirsin. Onu da tam emin değilim bu kadar şehir gezdiğin için. Bugün şehirleri tanımak istiyoruz ve üniversite açısından şehirleri değerlendireceğiz. Ege'nin incisiyle karşınızdayız. Orası neresi?
Yaşasın. İzmir.
Evet. Bugün seninle birlikte İzmir'de üniversite...
Olmaktan en mutlu olduğum yerlerden biri. Bunca yıllık yani hayatımda öyle düşünün.
Bir nevi İzmirli gibisinde geliyor ama bana neyse bunu <laughs> da...
Çok <laughs> oralara çok girmeyelim.
Bugün İzmir'de okumak üzerine bir video çekmek istedik.
Hı hı.
Her şeyden önce böyle dersten çıktım, çok yorgunum, biraz sosyalleşmek istiyorum. Bana İzmir'in sosyal yaşamını anlatır mısın?
Hı hı. Bana İzmir'i anlat diyorsun.
Evet.
Anlatayım tabii. İzmir aslında çok çeşitliliği barındıran bir şehir. Diğer mesela işte büyük şehirlerde olan imkanların birçoğuna sahip olan, bunların daha kompakt halinde birleştiği bir şehir İzmir. Ne yaparsın mesela dersten çıkarsın, bir gün batımında bir kordona gidersin. Sonra akşam canın böyle belki bir klasik müzik dinlemek ister. O zaman Adnan Saygun'a gidersin, güzel bir klasik müzik konseri izlersin. Oradan çıkarsın, Göztepe'de arkadaşlarına buluşur, bir şeyler içersin. O da yetmezse gidersin Alsancak'ta takılırsın, sabahlara kadar eğlenirsin. Yani aslında yapılabilecek birçok şey var. Bostanlısı, ne bileyim daha uzak mesafelerde Çeşmesi, Seferihisar'ı, Foça'sı. O günkü modun neyse aslında ona uygun kendine güzel vakit geçirebileceğin bir alan İzmir'de bulman mümkün.
Ya şimdi şöyle sen anlatırken bir anda böyle yanda böyle paralar akmaya başladı. Böyle çın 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 çın.
Çeşme deyince öyle olmuş olabilir.
<laughs> Aynen, Çeşme deyince böyle hani gördüklerimizden dolayı ya da aklımızda kalan ciddi bir bütçenin gerektiği.
<laughs>
Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Tüm bunların genelinde değerlendirebilirsek İzmir pahalı mı?
İzmir asla ve asla pahalı denilebilecek bir şehir değil. Hele öğrenci için hani hem bunlara ulaşması hem zaman olarak hem para olarak bütün bu bahsettiğim şeye ulaşması çok kolay. Tabii Çeşme deyince biraz böyle hani herkes de para işaretleri kafasında.
Yani hepimizde 50 TL'lik lahmacunlar oluşuyor herhalde.
Evet, öyle bir şey var, evet.
Aynen.
Çeşme'nin bu anlamda biraz hani pahalı diye adı çıktı. Çok da aslında haklıyız böyle düşünmekte. Bunu İzmir'in yerlileri bile artık düşünüp biraz daha Çeşme'ye gitmekten çekinir hale geldiler. Ama şöyle Çeşme'de bile kendi bütçenize göre zevkli ve keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer bulabiliyorsunuz. Ama diğer yerler için konuşursak, yani İzmir'in diğer muhitleri için konuşursak ulaşım anlamında da çok rahat bir şehir ve çok gerçekten paraya ihtiyacınız olmayan bir şehir. Özellikle hani diğer büyük şehirlere nazaran diyebilirim. Bu anlamda hani İzmir'e gelecekseniz eğer öğrenci harçlığıyla, öğrenci maaşıyla ya da ailenizden aldığınız o maaşla aylık geçinebileceğiniz miktarla çok keyifli şeyler yapabilirsiniz.
Yani çok şaşıracağım bir şey ve benimle gurur duyacağım bir şey söyleyeceğim. Bak bu kadar bölüm çektik. İlk defa sanırım beni azarlamadan böyle alkışlayacaksın.
<chuckles> İlk defa iyi olduğun bir şey. Hadi bakalım.
Evet gerçekten hani tembellik, oburluk, <laughs> abur cubur dışında iyi olduğum bir şey sana söyleyeceğim.
<chuckles> Dinledim, dinliyorum.
Ben medeniyetleri araştırmayı ve tarihsel olarak araştırma yapmayı çok seviyorum. Şimdi İzmir'e gittiğimde tarihsel açıdan beni ne bekleyecek?
İzmir'in eski ismi Simirna. Bu anlamda zaten yerleşim yeri olarak çok çok tarihe, geçmişe dayanan bir yer. Agorası var bunun, Efes'i var, Meryem Anası var, gidilebilecek işte Selçuk'u var, gidilebilecek o kadar fazla tarihi yer var ki. Yani işte Kemeraltı'ndan başlarsınız o tarihi turu yapmaya. İşte böyle tık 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 gezersiniz. Gezilebilecek ve araştırma yapılabilecek, tarihe ilgini çekebilecek çok fazla yer yine bulabiliyorsun.
Kahin Şehirlerde'nin ilk bölümünün sonuna geldik. Bugün İzmir'de üniversite okumak üzerine harika bilgiler verdin bize Kahin. Çok teşekkür ediyoruz. Seni her zaman olduğu gibi izleyicilerimizle baş başa bırakıyoruz.
Rica ederim.
Buradan da izleyip abone olmayan değerli arkadaşlara bir kez daha sitem ettiğimi, <laughs> senin de sitem etmeni istediğimi belirtirim.
Ben bu konuda sitem etmeyeceğim. Herkesin özgür iradesini bırakıyorum.
Yine her zaman olduğu gibi beni tersledin.
<chuckles> Evet, evet. Hoşuma gidiyor seni terslemek ya. Yani ne yapabilirim? Keşke vakit bulabilseniz. Önceden bence okuyacağınız şehri görmek ve orayı biraz deneyimlemek çok faydalı olacaktır sizin için. Okuyacağınız üniversitenin de, okuyacağınız şehrin de size kattıkları çok fazla olacak. Bu yüzden de gerçekten şehir, tercih edeceğiniz, okuyacağınız şehir çok önemli. Çünkü nereden baksanız yani 2 yıllık bir program için konuşursak 2 yıl, onun için de lisans okuyacaksanız da minimum 4 yıl, hazırlıkla beraber 5 yıl o şehirde yaşıyor olacaksınız. O yüzden gerçekten doğru meslek, doğru üniversite kadar doğru şehirde okumak da o şehrin imkanlarından faydalanmanız açısından çok önemli olacak. O yüzden hani o tercih üniversite, şehir, meslek ve o tercih sıralamasında okuyacağınız üniversitenin yerinin de öneminin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Hepinizi çok çok öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Nereden mi biliyorum artık? <laughs> Nereden bildiğimi söylemeyeyim. Ay buralara niye giriyorum ya? <laughs> Bir dakika. Neyse geçiniz. Ben ne bugün bak tutuğum.
Bitirelim mi?
Oldu mu?
Oldu bu. Kat 3, çekim 34.
Şöyle söyleyebilirim. Bu da hep kendi kendime soru soruyorum.
Bir daha sorayım hadi.
Sorma sorma şey diyeceğim. Bugün İzmir'i işledik. Yarın başka bir il. <laughs>
Diğer diğer Anadolu'da. Bugün, yarın Anadolu'da, Konya'da, Konya Etlipi'de. Hele of Antep, hele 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 Anteplim, gel yanıma bir tatlım.
Aa, yemeklerden bahsetmedik ya mutfağın ama ne gerek var?
Bunlar hep toy, bunlar hep light.
Tamam dur.
Lütfen bir böyle tıklatırsan onu da sevinirim.
Ay.
Kahin Sarmalı 7/24 Türkiye'nin her yerine yollayacağımız ürünlerimizdir. Şunu sormak istiyorum.
<laughs> Kahin sarmaları çok.
Aynen. Buradan Kahin Sarmaları 7/24.
Aman.
Kahin acıktı.
Ben bu soruyu <laughs> cevaplandırmak istemiyorum.
Kız sen dedin.
Tamam, ben dedim ama çok olmadı.
Tamam peki kapatıyoruz o zaman.
Tamam, vazgeçtim.